Programatik Açık Hava webinarımızdaki standartların dışındaki açık hava panelimize hoş geldiniz. Ben Gökberk Ertunç, Omnicom Media Group'unda Data Analytics ve Programatik Departmanları yöneticisiyim. Burada hem L'Oreal'den Senior Digital Project Manager Fatih Gürgan hem de Reckitt'ten Media Manager'ı Mina Orhun ile birlikte standartların dışında açık hava kullanımları hakkında konuşacağız. Açık havanın bir önceki dinlediğiniz webinar bölümlerinde de olduğu gibi açık havanın veri, kreatif ve yayın üzerinde tam bir kontrol ile birlikte sağladığı güzel örnekleri içeren panelimizde ben fazla da sözü uzatmadan panelistlerimize bırakmak isterim. İlk olarak Fatih, sizin gerçekleştirdiğiniz Garnier kampanyanızdan bahsetmek ister misin?
Tabii ki. İsterseniz öncelikle Garnier'in dijital açık hava case videosunu izleyelim. Üzerine konuşalım.
Güneş bakımı kategorisindeki yaz odağını kırmak ve 365 gün güneş bakımı ihtiyacını göstermek, Garnier Daily UV ürünümüz için ana odağımızdı. Bu süreçte hem tüketiciyi UV indeksi konusunda bilgilendirmek hem de her gün SPF ihtiyacını Garnier Daily UV ile karşılayabileceğini gösterdik. Vücut güneş bakımı penetrasyonu %40 iken yüz güneş bakımı penetrasyonunun %9 olduğunu göz önüne alarak öncelikli hedefimizi penetrasyon olarak konumlandırdık. Yine güneş bakım pazarının %69'unun dermatolojik markalar tarafından sahiplenildiği çıktısı üzerine her gün SPF mottosuyla pazardaki mass marka ihtiyacını karşılamak istedik. UV indeks farkındalığı yaratmak ve günlük güneş bakımı ihtiyacını tüketicilerimize hatırlatmak için UV indeksin 2'nin üzerine çıktığı lokasyonlarda YouTube yayını yaptık. Trend olan Danla Bilic'in mavi ekran deneyini highlight edip bulunduğum bölgede UV indeksi yükseldi mesajını kullandık. Bu sayede hem tüketicilerin UV ve güneş bakımları hakkında bilgilenmesini hem de real time bir iletişim sağlamayı hedefledik. Böylece ilk UV indekse bağlı YouTube iletişimini yapmayı başardık. Bu sayede video tamamlanma maliyetlerimizde %50 verimlilik sağladık. Açık havadaysa dijital ekranlarla UV indeks stratejimizi birleştirip UV indeksi yükseldiğinde mesajımızı verip sadece güneşe karşı değil her gün SPF mesajımızı verdik. Bu sayede ilk dinamik UV mesajlı 3D programatik outdoor kullanımını yaptık. Tüketicilerimizi yakındaki gratis mağazalarına yönlendirip %11'lik satış artışı sağladık. Mayıs ayında dijital yatırımına odaklandığımız kampanyamızda Daily UV lansmanımıza paralel %3'lük pazar payı kazanırken Garnier markamızın %14'ünü yeni ürünümüzden getirdik. Hızlı bir şekilde değerde ikinci, hacimde birinci ürün haline gelen Daily UV, %10'la ilk çift haneli online pazar payına sahip ürünümüz oldu.
Geçtiğimiz yıl Nisan-Mayıs aylarında yaptığımız bir entry market stratejiydi aslında Garnier Daily UV. Çok satüre olmuş bir pazarda o özellikle sun protection kısmının tamamen sezonsal bir şekilde Haziran, Temmuz, Ağustos aylarına daha yazlık bölgelere ve deniz turizmine linklendiği bir pazar vardı. Biz buradaki SPF ihtiyacının, her gün SPF ihtiyacını biraz bu deniz iletişiminden, sahil iletişiminden ayırıp günlük cilt bakım rutininin parçası haline getirmek üzerine bir strateji çalıştık. Bunda en önemli ayağını dijital açık hava üzerinden kurduk. Burada bir trigger point'e ihtiyacımız vardı aslında bizim için. Burada da Awarion'la geliştirdiğimiz çözüm UV indeksin 2'nin üzerine çıktığında görünür olmak. Hem dijital medya tarafında hem de açık hava tarafında en efektif saatlerde, en mesajımızı geçirebileceğimiz saatlerde, anlarda, anları sahiplenmemizi sağladı. Bunun da çıktılarını doğrudan böyle outdoor'da da çok full funnel bir yaklaşım geliştirip üçüncü ayağını gratisle kurduğumuz ve offline satışa yönlendirebildiğimiz, üzerine offline satıştaki uplift'i ölçebildiğimiz çok end-to-end bir case haline geldi bizim için.
Elbette. Teşekkürler bu case'in detayını anlattığın için. Burada aynı zamanda hani çeşitli sağladığı faydalar da vardı. Galiba bir offline satış tarafında da bir ölçümleme gerçekleştirmişsiniz. Onun birazcık daha detayından bahsedebilir misin?
Tabii ki. Bizim için açık havadaki hani esas gelişme alanı ölçümleme tarafında. Satış sonrası ölçümleme ve sonrasındaki upcoming eventlerde nasıl bundan faydalanacağımız, nasıl örnekler çıkaracağımız üzerine. Aslında bu case'de tam olarak hani bizim best case dediğimiz bir şekilde offline ölçümleme, yani geotargeting ve GPS verisiyle offline tarafında satış uplift'ini görebildiğimiz, Gratis gibi partner drugstore'larla CRM üzerinden örtüştürebildiğimiz ve gerçek satış uplift'ini görebildiğimiz bir ölçümleme hikayesiydi aslında bizim için. Daha da o da ölçümleme tarafına da odaklanarak hani hem dijital outdoor'da triggerlandığı anı kaliteli ve bizim için niş bir hale getirdiğimiz hem de ölçümleme tarafında doğrudan transactional value üzerinden konuşabildiğimiz bir hikaye olmuş oldu bizim için.
Elbette bir hakikaten hem veriyle beraber gerçekleşen hem de bu veriden de alınan faydayı da kanıtını ortaya koyabilmek için çok sağlam bir örnek. Burada Mina, ben sana sormak istiyorum. Bir senin de paylaşmak istediğin Durex için gerçekleştirdiğiniz bir kampanyanız mevcut.
Evet.
Bu kampanyanızın detaylarından bahsetmek ister misin?
Tabii ki isterim. Önce videoyu izleyelim biz de aynı şekilde. Sonrasında kampanya detaylarını paylaşayım.
21 Aralık kış gün dönümüdür. Gündüzü en kısa, gecesi en uzun gündür. Durex olarak bu akşamı farklı bir şekilde sahiplenip İstanbul sakinlerinin bu özel geceyi aynı ürünlerimizde olduğu gibi maksimum hissetmeleri için yakın temas uyguladık. Nasıl mı? İstanbul'daki stratejik lokasyonlarda bulunan 19 farklı dijital ekranda 12 saat boyunca bu uzun gecenin sonlanmasına canlı geri sayım içeren dinamik HTML5 görsellerle yoğun bir yayın yaparak Etiler'den Bağdat Caddesi'ne, Nişantaşı'ndan Levent'e kadar geniş bir penetrasyon sağladık. Programatik dijital açık hava partnerimiz Awarion ağında bulunan ekranlarda 10 saat içinde toplam 1772 gösterimle ekranların kapandığı gece 2'ye kadar yayına girip çıktık. Tam 4 farklı yayıncıya ait 19 ekran üzerinden toplamda 546.018 kişiyle temas sağladık. Bu tek medya satın alımıyla hem yüksek erişim sağladık hem de satış performansımızı ciddi şekilde artırdık. Bir önceki 3 aya kıyasla ürünlerimizin tıklanma oranlarında %30, satış oranlarında ise %40 artış elde ettik. Biz Getir tarihindeki en yüksek ikinci satış adedini sağlarken tüketicilerimizin bu özel geceyi maksimum hisle geçirdiğini umuyoruz.
Yes, umarım keyif almışsınızdır izlerken. Ben aslında kısaca şeyden bahsetmek istiyorum. Biz programatik açık havayı neden kullanıyoruz? Bu sayede neler elde ediyoruz? Bize faydası ne gibi? Biraz önce izlediğiniz video aslında güzel bir örnek ama biz aslında çok uzun bir süredir partnerlerimizle, e-ticaret partnerlerimizle birlikte düzenli olarak bu kampanyaları hayata geçiriyoruz. Yani bu case videolardan bizde çok var. Reckitt bünyesinde birçok markada. Kampanyaların temel amacı aslında tüketimin arttığı dönemlerde tüketicilere e-ticaret platformlarındaki indirimleri, promosyonları sunmak, göstermek ve bu fırsatları hem e-ticaret partnerlerinin dijital kanallarında hem sosyal medyada hem de açık havada tüketicilerle buluşturmak. Burada neden açık hava derseniz, Durex özelinde zaten biz televizyon kullanamıyoruz. Yani gece 12'den sonra kullanabiliyoruz. O yüzden bir mass medya ihtiyacımızı, yani büyük bir big screen'da tüketicilerle buluşma ihtiyacını karşılamak için açık hava bizim için çok uygun bir kanal. Burada da neden programatik, hani açık hava ama neden programatiğe gittiğimizde çok önemli sebepleri var tabii ki. En önemli sebepleri programatik teknolojileri kullanarak çok daha verimli ve hedefli bir yayın yapabiliyoruz. Burada hedeflemeden kastım nedir? E-ticaret partnerlerimizin aslında satış datasından faydalanıyoruz. Yani hangi lokasyonlarda daha çok satış yapılıyor, günün hangi saatinde, haftanın hangi günlerinde gibi elimizdeki bu know-how'ımızla, yani elimizdeki veriyle birlikte programatiğin bize hedefleme teknolojisini kullanarak, programatiğin sağladığı teknolojiyi kullanarak kampanyamızı bu şekilde örüyoruz. Böylece bütçemizi doğru zamanda, doğru yerde harcamış oluyoruz.
Ve gerçekten de sonuçlara baktığımızda her kampanya, yani yaptığımız her kampanya bir önceki kampanyadan daha iyi sonuçlar getirdi bize. Hep bir satış rekoru kırdık. Hep işte geçmiş 3 aya kıyasla baktığımızda o haftanın satışları, tıklanma oranları hem dijital hem işte, yani hem medya sonuçları hem satış sonuçları çok daha çok iyi geldi. Bu da hani gerçekten hani zaten her markanın aslında isteyeceği, hedefleyeceği bir şey. Bu anlamda programatik açık havanın bize sunduğu her imkandan faydalanıyoruz diyebilirim. Bunun dışında bir de şeyden de bahsetmek istiyorum. Biz teknolojinin kreatif kısmından da çok faydalanıyoruz. Yani dinamik kreatifi, hani bu kadar kreatifi, bu kadar çeşitli ve bu kadar hani optimize olmuşu manuel olarak kimsenin hani öyle bir iş gücü yok ve yapamaz. Burada 1000'den fazla kreatif üretiliyor. Aslında hava durumu, lokasyon bazlı kreatif, günün saatine göre kreatif, işte geri sayım, orada hani 21 Aralık'ta en uzun geceyi saymıştık gibi. Kreatif alanda da ayrıştırabildiğimiz için aslında ilgi çekicilik çok artıyor. Yani tüketiciler gerçekten kreatifi görmeye başlıyor. Acaba bu bana ne diyor? Hani standart bir kreatifin çok önüne geçmiş oluyor. Bu da performansa direkt olarak yansıyor. Böyle bunlardan bahsedebilirim.
Mükemmel. Burada zaten bu kampanya örneğinizde hani bir tam hani online kanallara yönlendirilen bir satış mevcut ve bu zaten hani tüm diğer hani platformlarla beraber kullandığınız platformlarla beraber aslında sizin büyük ekranlarda kontrollü bir şekilde olmanızı sağlayan bir kullanım oluyor.
Evet, aynen bu şekilde. Yani böylece aslında e-ticaret, ya Getir'le beraber ilişkilerimizi de geliştiriyoruz. Yani aslında win-win bir durum vardı diyebilirim.
Çok güzel. Ben bu arada Mina hani hazır buradan benim merak ettiğim bir sorun var zaten hani genelde ikinize de hani sormak hani istiyorum. Burada hani tüm deneyimlerinizde hani bahsettiğiniz bu değerli örneklerle beraber ilk Mina hani sana sorayım. Reklam veren ve ajansların programatik açık havayı daha çok tercih etmesi için ne gereklidir? Nasıl ihtiyaçlar mevcut?
Hı hı. Ya aslında şöyle, hani biraz hem teknolojik ihtiyaçlar var hem de biraz da know-how tarafında da ihtiyaçlar var. Hani benim deneyimlerime göre konuşayım biraz da. Lokasyonlar arttıkça, bu ekranların sayısı arttıkça çok daha geniş kapsamlı medya planları oluşturabiliyor olacağız. Örneğin hani daha büyük şehirler dışında da ya da farklı ses gruplarına gidecek şekilde de ekranlara ulaştığımızda gerçekten bence markalar çok daha fazla kullanmaya başlayacak. Ama buradaki en önemli şey bilinirlik. Yani ajansların bunu bilmesi, kreatif ajansların aslında hakim olup buna uygun stratejiler oluşturabilmesi, bilmeyen markalara bunların anlatılması, şu an yaptığımız gibi webinarların aslında artması. Yani bu alanın, bu teknolojilerin bilinmesi ve sonrasında da teknolojik imkanların da buna yetişmesi diyebilirim. Burada ne kadar çok bu esneklik, işte kreatif imkanlar, optimizasyon imkanları ve bunun yanında da ölçümleme artarsa, bu imkanlar artarsa ve bunlar markalar tarafından bilinirse o kadar kullanım artacaktır diyebilirim. Ben hani şanslıyım, öğrendim yıllardır ama bunu bilmeyen, diğer mecralar kadar çok medya planlarını kullanmayan da çok tanıdığım, bildiğim markalar var. O nedenle bence şu an bunu sağlamak için iyi bir şey yapıyoruz.
Çok teşekkürler. Hani güzel böyle bir özet oldu aslında tam olarak nelere ihtiyaç var diye.
Evet.
Fatih, senin peki bu reklam veren ve ajansların programatik açık havayı daha çok tercih etmesi için neler gereklidir? Senin yorumunu da almak isteriz.
Tabii ki. Mina zaten oldukça toparlayıcı bir cevap verdi.
Evet.
Birkaç tane ek yapabilirim. Biraz daha böyle reklam veren perspektifinden baktığımızda hem Durex hem Garnier örneklerini gördük. Hani kreatifin üretimi, 3D olması, işte arkasında UV trigger'ı, en uzun gece okazyon sahiplenilmesi gibi narratif ve kreatif anlamında sanıyorum çok doymuş bir sektör var. Çok çok kreatif imkanları hayata geçirebildiğimiz bir sektör var. Bunun devamında biraz daha ölçümleme tarafında her zaman gidilebilecek bir yol olabiliyor. Teknolojik kapabiliteler arttıkça reklam verenler için de nasıl biz Garnier'de çok güzel bir best case yaptıysak bir sonraki case'imizde buna on top reklam verenlerin de bir şeyler eklemesi, güçlendirmesi gerekiyor kendi hikayesine. O yüzden ölçümleme tarafına burada ben potansiyel olarak görüyorum. Ölçümleme ile de kastettiğim aslında offline satışa bağlanan traditional veya dijital bir medya solution'ı henüz yok. En yakında aslında dijital outdoor konumlanıyor. Biz de biraz o tarafa doğru yatırım yapmaya çalışıyoruz. O yüzden burada ara çözümler olması, footfall ölçümlerinin olması, beacon, GPS, geotargeting ölçümleme çözümlerinin olması ve bu tarafın gelişiyor olması bence reklam verenlerin de eline daha çok bu dünyaya girmek, daha çok yatırım yapmak için güçlendirecektir.
Yani burada daha çok hani bir hem veriden gelen bir imkanla beraber aslında bu ekranları akıllı bir şekilde kullanmak ama bunu kullanırken de hem işin ölçümlenmesi, bu özellikle sonuçta yaptığımız yayınların ana amacı zaten bir satışı sağlayabilmek, ek bir satış getirmek, bunun raporlanabilmesi, belli belki standartizasyonun olması buradaki yatırımları daha fazla arttırmaya yardımcı olacaktır dedin ve hakikaten de L'Oreal de zaten hani bu konuda geçmişten beri hani siz de hani bu konuda oldukça hani Reckitt de ayrıca hani bu konuda aslında tüm bu alanı öncü bir şekilde açan, deneyimleyen şirketler. Burada tabii ki ben de hani son yavaş yavaş hani panelimizdeki hem case'lerden bahsettikten sonra hani özetle Garnier ile birlikte aslında programatik açık havada veri ve kreatif etkinlikle birlikte bu mecranın kullanılıp offline satışa etkisini gördüğümüz bir örnek üzerinden geçtik. Durex ile birlikte ise programatiğin anlık yayın yönetimi, saat olsun, lokasyon olsun ve bu yayınları yönetirken de online satış bu sefer, offline değil de bir online satış tarafındaki verilerden beslenerek aslında o büyük ekranlardaki kullanımı yapabilme imkanını sağladığından bahsettik. Hem bu başarılı örnekler hem de programatik açık hava ile birlikte elde ettiğimiz tüm bu yayın kontrolü ve veriden değer yaratma imkanı ile birlikte daha nice başarılı case'ler görmek dileğiyle diyeyim. Son olarak Fatih, Mina, sizin ekleyeceğiniz son yorumlarınız var mıdır bölümümüzü bitirmeden önce?
Gayet net oldu benim için. Ağzınıza sağlık Gökberk, Mina.
Evet, çok teşekkür ederiz. Hem organizasyon için hem de sana moderasyon için.
Çok teşekkürler. Ben de keyif aldım bu güzel örneklerle beraber sohbet etmekten.